Arkadaşlar burada önceki videomuzda burada G T A beşin sonuna gelmiştik. Şimdi bugün G T A beş oynamayacağız, araba yarışı oynayacağız. Ben şarjı da yok. Şarjını doldurup ve diski takıp geliyorum. Görüşürüz. Burada yüzümü gösteremem. O yüzden durduruyorum. İki dakika yüzümü göstermeyeceğim. Ya da şöyle yapayım. Ya da şöyle durdurayım ya. Hadi ben arkadaşlar. Diski taktım araba yarış diskini. Diskini konuşamadım. Hadi taktik videomuza başlıyoruz. Of. Ne kötü bir gün ya. Dün, dün sayılmaz. Bugün yani bugün videoya attım. Yeni video çekiyorum yine. Böyle her zaman video çeksem altı milyon tane videom olur ama işte yoruluyorum. Hem derslerim de var. Derslerimi de yapmak zorundayım. Bugün öğretmenim, öğretmenime bence abone olun. Burcu Özbilen çok iyi bir öğretmen. Yani dünyanın en iyi öğretmeni ama ben bugün okulda yaramaz yaptığım için biraz bana çok yani neyse o konuyu anlatmayayım ben. Tek yarış, hayır hayır, drift, özel yarış, zamana karşı yarış, tek yarış, V R turu. Şimdi tekli yarış olmaz, zamana karşı yarış olmaz. Tekli yarış yapalım bakalım bir. Bende Lamborghini var. Çok güzel bir araç. Evet biliyorum çok güzel olduğunu ama ben de onun onu seviyorum ya. Yani, yani güzel bir ada, araç. Hadi bakalım Lamborghini'nin düz vites, otomatik düz vites. Orta mı desem ki? Neyse. Ferrari mi? Kardeşim ben Ferrari'yi nasıl yapayım? Ya ben videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şaka yaptım da ama ben Ferrari'yi nasıl birinci, ben sekizinci miyim? On birinci. G T R bir de var. Venom. Venom ne alaka? Veneno var. G T R, G T R on yedi var. G T R on yedi. Oha çok güzel. Hadi bakalım hadi hadi. Başlasın. Düz vites, düz düz düz. Şöyle şu Ferrari.
Mert sana ne? Mert sana ne? Mert sana ne? Ha. Ha.
Maalesef. Çok kötü oynuyorum. Bak küfür ediyorum içimden biliyorum. Ama çok kötü oynuyorum. Bu arada video çektiğimi bile unuttum. O kadar dalmışım oyuna. Ve dalmışım diyorum o yirminci. Ya ben bunu oynamıyorum arkadaşlar. Komple değişti. Minecraft oynasam. Neyse videomuzun sonuna geliyoruz burada. Maalesef çok kötü olduk. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olun lütfen. Tam zamanı diyemem çünkü video bitti. Demeyi de unuttum. Oyuna öyle bir ki dalmışım ki unuttum neredeyse sizi yani. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.